Allah Celle Celaluhu günahlarımızı affeylesin. Amin. Hazır tövbe kapısını bulduk. Hazır bizi çağıran Rabbimiz var. Hazır bizi muhatap alan Rabbimiz var. Hazır hala bizden iman bekleyen, bizden kulluk bekleyen Rabbimiz var. E biz de bu fırsatı değerlendirelim. Boğaz Köprüsü'ne geldiğin zaman köprüden önce son çıkış. Her cumartesi, her sohbet dinlediğinde, her camiden ezan dinlediğinde senin köprüden önce son çıkışın bu. Artık tövbe et diyor Mevla Teala Hazretleri sana. Kulağını kulağına ezanı dinletiyor. Sana Amerika'da, İsrail'de, Fransa'da, Almanya'da ezansız bir dünya yaratabilirdim. Ama ben sana beş vakit ezanı olan bir memlekette seni yarattım diyor. Seni Müslüman anadan babadan yarattım diyor. Etrafında sohbetler var diyor. Hala niye gelmiyorsun? Hala niye tövbe etmiyorsun? Ne bu azgınlığın, ne bu aymazlığın, ne bu cahilliğin diyor Mevla Teala Hazretleri. Bu sohbetlerin önemi bu. Bu ezanların bize bağırmasının sebebi bu. Gel diyor Mevla. Gel, gel, gel. Ne olursan ol gel. Ama yeter artık diyor. Artık tövbe etmem lazım. Artık düzelmem lazım. Hocam ben zaten namaz kılıyorum. Ben uyuşturucu da içmiyorum. Alkol de içmiyorum. Kumarım da yok. Bana niye şimdi bunu anlatıyor ki? Hacı abi sen de gıybet ediyorsun. Sen de haset ediyorsun. Milletin malını kıskanıyorsun. Ben kazandım bu arabayı. Bu evi ben aldım. Bu kadını ben aldım. Bu çocuk benden oldu. Çocuğu olmayan var. Ya işte diyor bizde oldu. Sen mi yarattın çocuğu? O evi sen mi aldın? O arabayı sen mi aldın? Hastaneye gidiyor. Var ya diyor şu ilaç diyor beni iyi etti ha. Seni de iyi eder diyor. İlacın tilla gelse Allah müsaade etmedim mi edemez. İlacın kralı gelse edemez. Seni topraktan yetmiş bin evliya gelse yine iyi edemez. Allah müsaade etmedikçe. O yüzden hacı abi sen de bundan muhafaza olacaksın.